Evet, ilk elektrik motorunu da açıkladıktan sonra devam edelim. Yine ilk komütatör dediğimiz komütatör aslında arkadaşlar bir elektrik enerjisinin dağıtıcısı, yani dönen bir cisme sonuçta dönen bir bobin grubu var. Bir bobin grubuna enerjiyi vermemiz lazım. Bu enerjiyi veren parçaya biz komütatör diyeceğiz. Daha detaylı anlatacağız. 1832 yılında arkadaşlar yine William Sturgeon tarafından icat edilmiş bir komütatör görmekteyiz arkadaşlar. Bu yapıda bakın şurası, dikkat ederseniz herhangi bir yere şey değil, sabit değil. Buradaki parça arkadaşlar bakın şu şekilde buraya temas ettirilerek parça parça bazen Z'ye bazen C'ye değdirilerek ne yapılıyor? Enerji aktarılmış oluyor arkadaşlar. Tabi o zamanlar şu anki motorların içinde kullanılan iletken gibi öyle kolay bulunan malzeme yok. Şimdi günümüzde kullanılan motorların içinde arkadaşlar turuncu bir kablo vardır. Aslında o turuncu kablo bakır bir kablonun etrafında mikron seviyesinde vernik ile kaplanmış bir yalıtkan yapıya sahiptir. Siz yalıtkan bir yapı ile ne yapıyorsunuz aslında? Bizim normalde dışarıda görmüş olduğunuz işte dışı plastik kabloya benzer bir yapı oluşturuyorsunuz. Yani dışını izole ediyorsunuz. Eğer siz çıplak bir iletkenle bir bobin grubu yaparsanız o iletken zaten kısa devre olur. Bizim ne yapmamız lazım? Birden fazla iletkeni o eksen etrafında döndürmemiz lazım. İşte 100 spir veya 200 spirlik bir sarım yapmamız lazım. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Turuncu olarak görmüş olduğunuz o iletkenlerin etrafı aslında nedir? Vernikle kaplanmış bir izoleli iletkendir. Tabi o zamanlar böyle bir teknoloji olmadığı için genellikle ne yapılıyor bakın. Şöyle kalın veya birbirine değmeyecek şekilde şeyler kullanılıyor. İletkenler ve bu iletkenler çıplak ve dışı izole değil. Yalıtma teknolojisi diye bir teknoloji de yok. Tabi böyle olunca arkadaşlar siz çok fazla spir elde edemiyorsunuz. Sizin yapmış olacağınız o sarım hem turunuzu yani spir sayınızı azaltıyor. Bunu izole etmeye kalksanız bu sefer de yapacağınız sarım sayısı şeyi azaltıyor. Sistemin ağırlığını artırıyor arkadaşlar. Tabi bunların gelişmesi hepsi ne yapıyor? Zamanla yeni teknolojilerle bunları geliştiriyorlar arkadaşlar.
Bu da arkadaşlar aslında bir DC motorun yapısı. Komütatörler DC motorda kullanılır. Ve yine son olarak da bunu ikinci dönem daha çok göreceğimiz bir teknoloji arkadaşlar ve günümüzde fabrikaların %90'ında kullanıldığı, yani fabrikalarda bulunan motorların %90'ı arkadaşlar şu anda asenkron motordur. Bu videolarda izlemiş olduğunuz araba fabrikalarındaki işte o turuncu sarı motorlar, işte turuncu sarın robotlar nedir? ABB, KUKA gibi robotların arkadaşlar içinde servo motor dediğimiz motor yapıları var. Fakat bu servo motorlar da yine temelinde asenkron motorlar vardır. Siz hem DC motorla hem de alternatif akım motoruyla servo motor elde edebilirsiniz. Bakın bu Tesla motoru doğru akım motorlarına kıyasla çok çok yüksek verimle çalışabilen, bakım gerektirmeyen, arıza oranı çok düşük. Siz bu motoru onlarca sene boyunca kenarda bir atölyenin veya depoda bırakın, onlarca yıl toz, mekanik bir zarar görmemek kaydıyla arkadaşlar getirin onu 20 sene sonra enerjiyi verin, ilk kaldığı yerdeki gibi dönmeye başlayacaktır arkadaşlar. Çünkü fiziksel olarak elektrik enerjisini aktarabileceği fiziksel olarak bir yapıya sahip değil. Tamamen arkadaşlar sabit bobin yapısı, içinde dönen bir rotor var. Yapı itibariyle bakımı ve onarımı çok kolay bir yapıya sahip. Yine Tesla bildiğiniz gibi çok fazla gündemde olan, hepinizin işte sosyal medyada görmüş olduğu Sırp bilim adamı arkadaşlar. 1888 yılında, bakın 1800 yılında başladık Faraday'la, 1888'e geldik. Hala tam anlamıyla ciddi bir ticari olarak üretilen motor yok. Hala keşifler oluyor. Az önce hep DC motor keşfi oluyordu. Bakın alternatif akımın keşfi ki yine bu da Nikola Tesla'ya aittir. Asenkron motor yine bu da Nikola Tesla'ya aittir. Neredeyse elektrik alanında bir devrim yaptı diyebiliriz arkadaşlar. 1888 yılında Tesla bir alternatif akım motoru 3 fazlı iletim sistemini icat ediyor.
İletim sistemleri eskiden arkadaşlar alternatif akım keşfedilmeden önce, ki bu da ne demek arkadaşlar? 50 yıl boyunca belki dünyada kullanılan elektrik 50 yıl boyunca doğru akımdı. Yani 50 yıl çok çok uzun bir süre arkadaşlar. Bir altyapı kuruyorsunuz. Aynı bu şeye benziyor. İşte Türkiye'de kullanılan internete. İşte bundan belki 10 sene önce, 10 seneye kadar ne vardı hep? İşte bakır hatlarla çekilmiş bir ağ yapısı vardı ve internete ADSL dediğimiz işte maksimum işte 16 bite kadar, megabite kadar bağlandığımız bakır kablolarla bir hat döşeliydi. Ne oldu? Yeni bir teknoloji çıktı. İşte fiber optik denildi ki hala her yerde olmayan, işte baktığınızda işte bizim mahallede yok, bizim sokakta yok diyebildiğimiz bir teknoloji. Ne oldu? İnternet hızınızı arttırdı. Aynı şekilde bunu da düşünebilirsiniz. İşte bütün o evlerde DC doğru akım hattı var. Doğru akım işte cihazları var. Ve adamın biri geliyor diyor ki alternatif akım hattı kullanılmalı, bu daha verimli diye şey yapıyor. Biliyorsunuz o zamanlar enerji savaşları var. İşte Edison'un doğru akımı kullanmasını şey yapıyor. Tesla diyor alternatif akım kullanın. Tabii kazanan Nikola Tesla oluyor. Çünkü alternatif akımın uzun hatlarda iletimi arkadaşlar çok çok kolay. Doğru akımda iletirken arkadaşlar siz kayıp yaşarsınız. Ne gibi? Örneğin 10 kilometrelik bir hat düşünelim. 10 kilometrelik hatta sizin doğru akımı taşıyacağınız iletken kesitiyle alternatif akımı taşıyacağınız iletken kesiti arkadaşlar arasında dağlar kadar fark vardır. Doğru akımda arkadaşlar siz daha fazla iletken kesiti kullanmanız gerekmektedir. Şimdi bu yapıya baktığımızda ise bu dediğim gibi elektrik makineleri 2'de anlatacağız. Asenkron motorlar. Bu motorlar arkadaşlar alternatif akımla çalışan motorlar. Bakın burada şu kısım sabit. Şuradaki bobin grubu 1, 2, 3, 4. Aslında bu nedir arkadaşlar? İki kutupludur. Burası N, burası S'ken, burası S, burası N'dir. İki kutuplu. Tabi bu alternatif akım olduğu için sürekli yön değiştiriyor buradaki manyetik alanı. Ve bakın burada da bir ne var? Bobin grubu var. Bu bobin grubunda yine buradaki dışarıdaki iletkenlerle, kolektör dediğimiz iletkenlerle dışarı alıyoruz. Fakat bu Tabii ilk keşifteki durum. Şu anki günümüzde bu yok. Yani ne demek? Burada sargılı değil asenkron motorla. Burada bir ne var? Alüminyum kısa devre çubuklu bir sincap kafesi dediğimiz bir yapı var. Sadece motorun dışında bobin var. Siz enerjiyi verdiğinizde buradaki bobinin etrafında aslında manyetik alanı döndürüyorsunuz. Mekanik olarak bir şeyi bobinin enerjisini hareket ettirmenize gerek yok. İçeride bulunan yine Faraday Lenz kanunları ile çalışan bir kısa devre çubuklu yapı var. Bu arkadaşlar bakın burada da yazıyor. Dünyada bütün icatların içinde arkadaşlar en iyilerinden bir tanesi olarak 10 tanesinden biri. Çünkü dediğim gibi kullanılmadığı alan yok arkadaşlar. Yani şu anki elektrik araçlarının içinde şu görmüş olduğunuz motor var. Kullanmış olduğunuz scooterlarda, kullanmış olduğunuz dronlarda, kullanılan arabalardaki, araba yapımında kullanılan robotların o eksen hareketlerini hareket ettiren motorların hepsinde arkadaşlar bu motor temeli oluşturmakta arkadaşlar. Evet, şimdi doğru akım motorlarının çalışma prensiplerine biraz bahsedelim. Şimdi baktığımızda arkadaşlar dedik bazı temel kanunlar göreceğiz. Bu kanunlar etrafında ilerleyeceğiz. Bakın burada bir ne var? Mıknatıs çubuğumuz var arkadaşlar. Bu sabit mıknatıs bir çubuk. İşte dışarıda işte magnet olarak tabir ettiğimiz mıknatıs. Sağ tarafı S, sağ tarafı N, sol tarafı S kutbu. Burada baktığımızda arkadaşlar bir de bobin grubu var. Bakın şu şekilde sarı olarak sarılmış. İşte onlarcası bir sarılmış bir ne var? İletkenimiz var. Biz bu iletken grubunun içine arkadaşlar buradaki mıknatısı ileri ve geri olmak üzere hareket ettiriyoruz. Bakın burada mıknatıs bobinin içine doğru girerken birinci şekilde, diğerinde mıknatıs bobinin içinden dışarı doğru çıkmakta. Siz bu mıknatısı bobinin içinde hareket ettirdiğinizde arkadaşlar Lenz kanununa göre bu çok önemli. Çok çok önemli. Lenz kanununa göre iletken bir manyetik alan içinde hareket ettirilen bir manyetik alan var ise arkadaşlar bakın o iletkenin uçlarında gerilim indüklenir. Burası önemli.
İletken bir manyetik içinde hareket ettirilirse uçlarında gerilim indüklenir arkadaşlar. Akım daha sonra akar. Burası önemli. Hani şunu demeyin. Bir iletkenin içinde mıknatıs hareket ettirirsek iletkenden akım akar. Hayır, akmaz. Ben buraya yük bağlamadım. Buraya voltmetreye bağladım. Sen buradan bu bobini mıknatıs hareket ettiğinde akım mı aktı? Hayır, yük yok. Boşta ne olur arkadaşlar? Gerilim indüklenir. Eğer bu iletken kısa devre ise veyahut da herhangi bir yük var ise o iletkenden o zaman akım geçer. Burası önemli. Bakın burada iletken sabit, ne yapılıyor? Bobin hareket ediliyor. İletken sabit, mıknatıs hareket ediyor. Bunun tam tersi de olabilir. Buradaki mıknatıs sabit, bobini ileri geri hareket ettirirseniz yine aynı şekilde burada ne olur arkadaşlar? Bir gerilim üretilir. Bakın burada ne yaptık aslında? İlk prensip ile generatörün temelini öğrendik. Demek ki neymiş? Bakın bir siz bobin grubu alın, masaya koyun. Bir tane de mıknatısı alın. Siz bunları kullanarak elektrik üretebilirsiniz. İşte bu da neyin prensibi oluyor? Generatörün prensibi oluyor. İşte barajlarda, santralde kullanılan prensip bununla çalışıyor. Orada ne yapıyor arkadaşlar? Bakın şu şekilde mıknatıslar bir bobin grubunun etrafında hızlı bir şekilde hareket ettiriliyor ve bu şekilde ne oluyor? Bobin uçlarında bir gerilim yükleniyor. İşte sizin evlerde kullandığınız alıcılarla devresini tamamlayınca ne oluyor? Buradan da akım geçmiş oluyor arkadaşlar. Burada bu formülü ileride daha ayrıntılı açıklayacağız. Burada endüklenen gerilim, küçük e ile ifade ettiğimiz endüklenen gerilim, B manyetik alan şiddeti, L iletkenin boyu, V ise arkadaşlar buradaki mıknatısın veya iletkenin hızı. Şimdi buradaki formüle baktığımızda B kimle alakalı? Buradaki iki tane yapı var. Ya mıknatısla alakalı olacak ya da bobinle. Çünkü bir formül elde ederken arkadaşlar o formülün sonucunda ne yapıyoruz? Etrafındaki etkenler sonucunda çıkıyor. Şimdi ben iki tane malzeme biliyorum. Bir mıknatıs biliyorum, bir de bobin biliyorum. Demek ki mıknatısla bobinle alakalı bir şeyler oluyor ki elektrik üretiyorum ben. Ki şunu fark edersiniz. Siz mıknatısı daha hızlı hareket ettirirseniz daha fazla gerilim indüklersiniz. Bobini daha fazla sararsanız daha fazla elektrik üretirsiniz. Ne gibi? İşte sizin evinizde elinizde mesela küçücük bir elektrik arabasında bulunan motoru alın. Ucuna led bağlayın. Çevirin, o led yanar. Niye? Çünkü led ne yapar? İşte 3 volt gibi bir gerilimle çalışır. İşte 20 miliamper akım gerektirir.
İçinde belki 20-30 spir ne var arkadaşlar? Bir bobin var ve içinde de küçücük işte tırnağınızdan küçük bir mıknatıs var. Ne yapabildiniz? Ancak bir tane led yakabildiniz. Siz bunu daha da büyütürseniz, örneğin santrallerdekini düşünelim, bir oda kadar. Onun neyi büyük arkadaşlar? Mıknatısı büyük, spir sayısı büyük. Demek ki ben bunun ikisini büyüttükçe üreteceğim, elde edeceğim enerji miktarı artıyor. Şimdi üreteceğim elektrik enerjisi E. Burada B arkadaşlar manyetik alan şiddeti. İşte bu mıknatıs ile alakalı. Bu mıknatıs küçük olursa ne olacaktır? Düşük bir manyetik alan olacaktır. Bu mıknatıs daha büyük olursa ne olacaktır? Üretmiş olduğum manyetik alan daha yüksek olacaktır. Demek ki ben mıknatısın büyüklüğünü artırarak üreteceğim elektrik enerjisini artırabilirim. 1. 2. L dediğimiz buradaki iletkenin boyu. İletken arkadaşlar bakın burada örneğin 10 spir var. Siz bunu 20 spir sararsanız ne olacaktır? Buradaki toplam bir manyetik alan var. Bu manyetik alanı daha fazla iletkenle keseceksiniz. Aynı bu şuna benziyor. İşte 10 tane bardağınız var. Yağmur yağıyor dışarıda. 10 tane bardağınız var. 10 tane bardağı kaldırıma koydunuz. Siz ne yaptınız arkadaşlar? Bir dakika içinde dolduğunu düşünelim. 10 tane bardağı doldurmuş oldunuz. Ama yağan yağmur aynı. Peki sizin 30 tane bardak vermiş olsaydık, aynı yere 30 tane bardak koymuş olsaydınız bir dakika içinde ne olacaktı arkadaşlar? Siz 30 tane bardak doldurmuş olacaktınız. Aynı mantık. Buradaki mıknatıs sabit. Belli bir manyetik B, manyetik alan şiddeti var. Yani B'si var. Eğer siz burada iletken sayısını artırırsanız ne olacaktır arkadaşlar? Buradaki mıknatısın manyetik alanından faydalanma miktarınız o kadar fazla olacaktır. Bu L de onu ifade ediyor aslında. Ne kadar fazla mıknatısın bobininiz olursa o kadar fazla elektrik enerjisi üretirsiniz. Bunu da anladık. Ve bu V de şuna benziyor. Aynı yağmur örneğini verdiğimiz gibi yine dışarıda yağmur yağıyor. Yine 10 tane bardağınız olsun. Fakat bu sefer yağmur daha hızlı yağıyor. Yağmurun şiddeti yüksek. Bu sefer ne olacaktı? Az önce bir dakikada dolan sizin bardaklarınız artık 30 saniyede dolacaktır. Neden? Yağmurun şiddeti yüksek. Bu neye benziyor arkadaşlar? Bu da buradaki iletkenin hızı. Siz bu iletkeni veyahut da mıknatısı ne kadar hızlı hareket ettirirseniz işte o kadar yüksek gerilim elde edersiniz. Ki bu az önce bahsetmiş olduğumuz örneğe de alakalı. Küçük elektrik motorunu, doğru akım elektrik motorunu alın. Bu oyuncak arabaların içinde olan led bağlayın. Yavaşça çevirin, o led yanmaz. Ama birden şey yapın, Ani bir hareket ile milini çevirin arkadaşlar. Çok hızlı döndüğü zaman ne olacaktır? O lamba yanacaktır. İşte bu da onu ifade ediyor. Siz aslında ne yapıyorsunuz? Orada şu mıknatısları daha hızlı çeviriyorsunuz. Yani bobin içinde daha hızlı hareket ettiriyorsunuz arkadaşlar. Burada şu var bir de bakın arkadaşlar. Şimdi tabii o fırça ve kolektörü olan bir doğru akım makinesi. Yani siz LED'i yakabiliyorsunuz. Doğru akım makinesindeki LED'i yakabiliyorsunuz. Bakın şu E formülü yukarıdaki sistem için geçerliyken aşağıdaki sistem için burada eksi E olur. Neden? Manyetik alanın yönü değişti. Az önce buradaki iletkenler N'den S'e doğru kesilirken dik bir açıda siz tam tersini yaptığınızda S'ten N'e doğru kesilen bir manyetik alan üretiyorsunuz. Bu da ne olacaktır arkadaşlar? Siz burada örneğin 3 volt bir gerilim indükliyorken bu zamanda terse doğru çektiğinizde ne olacaktır? Burada eksi 3 volt olarak siz gerilim indüklersiniz ve buna bağlı olarak da akımın yönü değişir arkadaşlar. Aslında bakın Lenz kanunu anlatarak alternatif akımı da anlatmış oluyoruz. Bir alternatif akım nasıl üretilir? İşte bu şekilde ileriye doğru götürürseniz alternansın üst kısmı, geriye doğru çekerseniz alternansın alt kısmı elde edilmiş olur arkadaşlar. Evet, bu dersimiz bu şekilde tamamlayalım. Haftaya kaldığımız yerden arkadaşlar devam edelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.